Aynı zamanda basın ve yine taraftardan sorumlu yönetim kurulu üyesi. Hüseyin Bey, ilk devreyi 4-0 önde kapattınız. Zaten 34 puanla lidersiniz grupta. Tek beraberlik var. O da boş maçında.
Boş maçında.
Evet, dolu dizgin yoluna devam ediyor ve bugün de 4-0 öndesiniz. Ne söylersin mikrofonlarımıza?
Saruhanlar Spor Kulübü 2016 yılında kuruldu. İlk yıllarda Kütahya'da kendi memleketimizde başladık. Bu geçtiğimiz sene itibariyle Bursa'da faaliyetlerimize devam ediyoruz. Her zaman hedefleri olan, gençlere değer veren ve özellikle Kütahya Domaniç ilçesini iyi bir şekilde temsil etmeye çalışan bir ekibiz. Bu sene de hedeflerimize arkadaşlar sayesinde, yönetim kurulumuz, Sayın Başkanım Umut Metin sayesinde ulaşmak üzereyiz Allah'ın izniyle. Takım iyi gidiyor, taraftar coşkulu. Bursa futbol için çok elverişli bir il. Sizlerin sayesinde her şey daha güzel oluyor. Daha da güzel olacak inşallah. Şu anda şampiyonluğa çok kısa bir yolumuz kaldı Allah'ın izniyle. İnşallah bu şekilde önümüzdeki senede nasip olur da birinci amatöre çıkarsak hedeflerimiz doğrultusunda devam edeceğiz.
Evet. Kütahyalılar olarak, Domanişler olarak bir de Sarıot var ama onlar Kütahya Ligi'nde mücadele ediyor ama buradan gidip geliyorlar sanırım, Bursa'dan, değil mi?
Evet. Doğrudur. Aynı onlar da biz de aynı bu şekilde buradan gelip gidiyorduk Kütahya'ya. Onlar da şimdi Domaniç birinci amatörde şampiyon olup Kütahya Süper Amatör'de yollarına devam ediyorlar. Aynı zamanda bizim kardeş dost kulübümüz. Kendilerine de buradan başarılar diliyoruz.
Bükerler de var herhalde.
Evet, onlar Domaniç birinci amatörde devam ediyor.
Yine o da İnegöl ağırlıklı çalışıyorlar, evet.
Aynen, onlar da Kütahya'ya buradan gelip gidiyorlar. Aynı o şekilde Sarot gibi faaliyetlerine.
Bir takım daha var, Yeşil Yurt mu?
Yeşil Köy Spor var, Çamlıca Spor var, Domaniç Spor şampiyon oldu bu sene.
O da Ilgar adına katılıyordu sanırım. Evet, Yeşilköy.
Süper Amatör'e çıktı. Onlara da başarılar dileriz.
Evet.
İlçemizin takımı. Yani Domaniç küçük bir ilçe olmasına rağmen spor faaliyetlerinde son 5 yıldan beri iyi bir şekilde faaliyet gösteriyor. Bu ekibin başını biz çekiyor demek çok yanlış olmaz doğrusu. Ama onlar da iyi bir şekilde yollarına devam ediyorlar. Yani hepsine başarılar dileriz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey.
Rica ederim. Ben de başarılar dilerim. Sağ olun.
Evet, yönetim kurulu üyesi Hüseyin Özer'e teşekkür ediyorum. Umut Başkanım, seni şöyle alsam daha iyi olur.